Yepyeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine karışık korku oyunlarıyla karşınızdayım. İlk oynayacağımız oyun Fears to Fathom. Birinci bölüm. Bir evdeyiz sanırım, aynen. Home Alone. Evde tek başına, evde yalnız başına. Bu ilk bölümü. Aynen. 12 Haziran. Pardon, Temmuz. 12 Temmuz. Yazın ortası. Reddit mi? Sanırım başlayacağım. Bir şey anlatmaya mı ne? Yazın ortasıydı. Annesi babası iş seyahati için evden çıkmışlar. Bütün hafta sonu evde yalnız kalacağım anlamına geliyor bu. Yani bütün gece uyudum, ödev falan yapamadım diyor. Herhalde. Neyse, orayı tam bağlayamadım. Geçtim. Bir şey olmaz, olur öyle şeyler. O ne? Bu ne ses lan? Kulağıma tırmalıyor. Saat mi? Lan bir sustur saati. Heh. Bir şey yapmış, kestirmiş, şekerleme yapmış. 8'den beri. Bu ne resmi böyle? Ne ima ediyor bize? Şöyle dışarıya bakalım. Akşam olmuş, gece olmuş. Biraz ders çalışalım. I really did homework. Ha, yemek yemem lazım diyor. Tamam. Devam edelim şöyle. 3 mesaj gelmiş annemizden. Bakamıyor muyuz? Ha, buradan bakıyoruz, tamam. Ne diyor? Neden bu kadar paranoyaksın falan demiş. Bu herhalde eski sohbetleri aynı. Demiş pizza sipariş edeceğim. Annesi de demiş lazanya yaptım sana, onu zıkkımlan, pizza sipariş etme falan demiş. Paranı boşa harcama demiş. Şöyle şuraya. Ha. He, oradan dışarıyı gözetliyoruz. Dışarıdan gelecek tehditlere karşı göz açık olmalıyız. Yalnız şurası bilerekten mi yapılmış? Şu kapıyı kapatamıyor muyum ben? Yani buraya, bu manzaraya şahit olmak zorunda değilim. <gasps> O, bakamıyorum ben oralara. <laughs> Neyse, lazanya dedi dolapta. Ne bu? Oyun çöktü. Aha, burada lazanya. Tamam. Şöyle lazanyayı aldık. Ye bakayım. Niye yemiyor?
Lan dur. Heh. Allah Allah. Sadece bunu demiş. Dur yanda Mason Oliver. Arkadaşı mı ne bu, ben de anlamadım. Demiş ailem tatile gitti. Kapatamıyor mesajları ya. Ne yapayım oğlum ben bunu? Food was cold. Ne yapayım ben sana oğlum, mikrodalga da yok. Fırına mı atayım? Heh. He. Was, niye was kullanıyor oğlum? Şu anda olan bir olay değil mi bu? Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Bir şey yok. Burada niye ışık var? Hı? Burada niye ışık açık yani? Elektrik parasını babamız ödüyor. Gerçi biz ödemiyoruz da. Yine de yazık günah değil mi? Bizim boğazımızdan gidiyor. Yemek de ısınmıştır diye tahmin ediyorum. Şöyle dışarıda bir bakalım. Seri katil yakalamaz beni değil mi? Zaten daha fazla gidemiyoruz. Geri dönelim o yüzden. Yemek ısınmıştır ya. Değil mi? Öyle tahmin ediyorum. Hala hala diyor ısınıyor. Heh. Tamam. Ye bakayım. Ye yemiyor. Tabağa mı atayım dur. <laughs> Nasıl atıyor? Watching TV. Televizyon izlerken. Bir de beğenmiyor. Normal yemeği de beğenmiyor. İlla televizyon izleyecek. Televizyonu güzel bir TV show var. Adam yürüyor. Otur bakayım buraya. Ye. Bir yandan ye, bir yandan izle. Ye ye hepsini ye. Bomboş bir televizyon şovu izlesek ne olur izlemesek. Lan birini öldürüyor zannettim. Tövbe estağfurullah. Benim aklım çok kötü çalışıyor. Tamam kalkalım. Oldu yemek. Şu bulaşığı da götürüp çöpe atalım. Ne yapalım? Yıkayalım mı? O ne? O ne oğlum? Ne oldu? Bir saniye, Mason Oliver'dan mesaj geldi. I can't promise. Lan o ne? Dur dur. Cam kırılma sesleri geliyor. Kim var oğlum burada? Biri mi var? Lan. Ananı avradını şey yaparım ha.
Neyse ben gidiyorum abi, bana ne? Yok bulaşıkmış, bana ne? Lan mesaj atma oğlum, mesaj atma atma. Hayati tehlike içerisindeyiz. Burası neresi? Lan burası bizim oda değil lan. Yanlış odaya geldik, bir saniye. Lan aç kapıyı. Hah tamam. Ha doğru, burası bizim odaydı. Oğlum ananı avradını şey yaparım ha. Niye cam kırıyor bu? Hı? Bir gelsene önüme. Klavye delikanlısı. Yatayım koya. Oo, he ödevi varmış. Oğlum bir şey gelmiş lan. Harbiden onu bulup böyle bir şeyler yapacağım da ona. Yapalım ödevi bakalım. Tövbe estağfurullah diyor. <laughs> Televizyon sesi geliyor. Ben niye duymuyorum peki? Tamam, geri dönelim şimdi. Yalnız bu sesler durmuyor mu? Baga mı girmiş? Ne oldu anlamadım ki. Cam kırılma sesleri geliyor sürekli. Çözemedim. Bizim karakter de maşallah şeyle yarışıyor. Kaplumbağa ile yarışıyor. He, ödev yapıyorduk doğru. Bak unuttum onu. Bak, yap bakayım ödevi. Ne ödevi? Ne olduğu da görünmüyor. 12:38. He, gece yarısına geldi saat. Birkaç saat içerisinde diyor ödevimi tamamladım. Oğlum bu nasıl bir gece yarısı lan? Gündüzden parlak. Neyse yatalım. Ne diyor? Annemiz mesaj göndermiş bize. Oğlum mesajlar arası geçiş yapamıyor muyum? Allah Allah. Lan ne? Don't stay up bilmem ne bir şey diyor işte. Orada görünmüyor. Tamam. Ne olduğunun bir önemi yok zaten öyle. Bir diğer oynayacağımız oyun Shelter of SURSUR 2. Yes diyelim. Bunun birinci oyununu oynamıştık biz. Geçen bölüm. Oğlum AD falan yani ne istiyorsunuz oğlum benden ya? Hı? Lan ne oluyor? Ben yukarı bakıyormuşum, tamam. He, oradan gelmişiz. Öbür bölümden. Tamam. Yalnız bu elemanın boyu mu bu kadar? Ben anlamadım ki. Açsana kapıyı lan. Bu ne gözüme çarptı?
Vay be. İyiymiş. Bunlar neye yarıyor peki? Aha burada da varmış, tamam.
Welcome to the 001 trial. After the announcer tells you what you need to find, then you have to pick it up.
Hoş bulduk.
Good luck. And so, the time is gone.
Ne diyor?
Find the battery.
Batarya bul diyor. Al sana buldum Duracell pilemde. Heh.
Find the box.
Box, ha, box orada, tamam gördüm. Al box'u, al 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 al. Heh.
Find the tray.
Truck ne diyor bu? Tamam aldım bunu da. Lan al. Al. Allah bil onu al al.
Thank you for completing this test. There were some hiccups, but you passed for 4 stars.
Rica ederim. Rica ederim değil mi? Aç bakayım kapıyı, çok konuşma ya. Zaten geçen oyundan sinirliyim. Allah Allah. Neyse bunu buradan. Sursur Shelter. Ne lan? Sursurlara she aggressively kind. He, çok diyor kibarmış hani.
So we met, man. I don't want to hurt you. I just want to ask for help.
Ne oluyor?
We need to kill the rabbit on the floor below.
Ne oluyor?
Let's go to the elevator.
Oğlum ne oluyor lan? We need to kill the rabbit. Tavşanı öldürmeliyiz. Hadi şeye gidelim dedi. Oğlum bir düzmece kuruyorlar lan bana. Ne bu? Sen kimsin oğlum? Geçen bölüm seninle kanlı bıçaklı değil miydik?
I'll stay here. Check the elevator.
Çakaloğlu çakal diyor. Ben burada kalacağım. Sen git oraya kontrol et. Beni fedai yapıyor. Neyse. Ne oluyor?
Well, the patient. Hello. My name is Sir Solara. Our task is to reach the elevator from Sir Sir.
Evet. Elevator.
And when we get to the elevator, we need to turn it on from the control panel.
Elevator. Oğlum gene hadi. Lan git. 5, 4, 3, 2, 1. Sonunda. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum? Bu tip ne? Tövbe estağfurullah. Bunu okutalım. Oğlum bu ne lan? Bu saldırır bana ha ben. Ne diyor bu? This is Technosquid.
Now it's time to fix the elevator.
Arkadaşı yok. Arkadaş yanlısı ama arkadaşı yok. Çok güzel bir komplikasyon. Rus Rus. Sursurun tersi. Tamam burada. Burası mı? Bir saniye. Ha. Ne yapacağız buna?
No, patient stop. The elevator.
Evet. Ne yapacağız şimdi? Ne oluyor lan?
You're going to die, the traitor.
Lan ne oluyor oğlum? Lan gelme. Bak ben biliyordum öyle bir şey olacağını ha. Hain dedi bana. Ben ne yaptım ki oğlum? Ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım. Yargısız infaz yaptılar bana. Ben tanımıyorum oğlum sizi. Ne hain olacağım? Bak gene reklam. Evet şöyle devam edelim. Ya ben biliyordum böyle suç atacaklar bana. Hani güya onlar mağdurmuş gibi. Geçen bölüm hiçbir şey yapmamışlar. Tanıyorum ben bunları ya. Neyse. Biz şimdi nereye gidiyoruz ki? Bak buradan. He buraya tamam. Şöyle devam edelim. Bir bakalım ne olacak acaba? O neydi o sursurlar mıydı? <laughs> Nasıl bir ismi var? Neyse o ona ne oldu ki ben anlamadım. Kaza sesi geldi, bir şey oldu. Patır kütür sonra o geldi. Hain main dedi. Ben öldürmedim onu, o intihar etti. Bu ne? Bu Rus'tu değil mi? Oradan şeyden ben hatırlıyorum. Neyse bu koşma butonuna bir tıklayayım. Tamam şu an koşuyoruz. Tamam. Oğlum o ne? Aa! Lan ölmemiş. Ölmemiş. Bizi yiyor. Lan bizi yiyor bu ölmemiş. Gelme lan. Akıl hastası. Lan. Heh. Kurtulduk tamam. Lan gelme. Akıl hastası ya bu ne böyle? Tamam kurtuldum lan senden ha. Gevşek. Bu da bu <laughs> şekildeydi. Diğer oyuna geçelim. Son oyunumuz Slenderman The Curse. Start diyelim, başlayalım. Slenderman'in laneti. Loading level. Ne yüklüyorsa artık 10 megabaytlık bir oyun. Tamam. Bu ne? Oradan batarya görünüyor. Yalnız çok hızlı gitmiyor mu ya sizce de? Bence öyle. Bunu bir saniye düzenleyemiyor muyum? Yok yapamıyorum tamam. Ya yemin ederim şu Slenderman'i de domaltacağım bir gün. Ne diyor bu? Balta. Lan it's block ne lan? Hay Josh oğlum ben bunların hepsini okuyamam ben, vaktim var. Vaktim değerli.
Aşağı inelim şöyle. Oğlum burada bir yerde başımıza bir şey gelmesin. Şuraya aha. Kilitli ama. Lan anahtar verin bana. Işığım da azalıyor gittikçe. Bir saniye, biz buradan gelmemiş miydik zaten? Yok lan, burası çıkmaz sokak. Ha aynen, biz buradan gelmişiz, doğru. Oğlum 58'e indi lan. Hadi çabuk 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 çabuk. Koş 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 koş. Koş koş. Bak buraya gidiyoruz değil mi? Heh, şuraya gidiyoruz. Yo oraya gitmemişiz, tamam. Kerozin. Kerozin aldık. Aha. Anahtar bulduk. Kapını ananı stop. Aman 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 aman. Lan uzak dur benden. Allah'ın andavalı. Kravatını attırdı. Neyse tamam. Aç bakayım burayı. Oğlum o gelince oyun çöktü. Ben o yüzden şey yaptım. <laughs> Stres yaptım. Aha. Tamam. Burası çıkışmış lan. Buranın anahtarını bul bana. Bizi itle kopukla muhatap ettiriyorlar ya. Tam şuraya doğru gidelim. Tam burada ortaya çıkmış diye hatırlıyorum. Dün gibi hatırlıyorum. Yo, buradan gelmiştik. Lan mesaj atmayın bana. Dur, nereye gidiyorduk? Buraya mı? Ha, aks işareti var. Tam buraya gidiyoruz. Pil bitiyor. Pil pil. Alo. Anahtar aldık. Tamam. Şuraya gidelim. Şurası yeni bir yer gibi görünüyor. Orada ne işimiz varsa hallederiz. Şöyle. Şurada çıkış diyor. Ben buradan daha ayrılmam. Orayı açana kadar durmam. Yalnız benim anahtarım buraya işliyor mu? Bir saniye. Heh, biliyordum bak. Böyle bir şey olacağını biliyordum. Böyle bir kötülüğün başına geleceğini biliyordum. Bir de şarjım 40-37'ye indi. İniyor da iniyor. Buradan bir yerden şey çıkabilir. İt kopuk çıkabilir. Aç kapıyı, aç bakayım, aç. Oyuncunun bir de ananı satayım, ananı satayım, ananı satarım ama. Lan Tövbe estağfurullah, tamam orada şey varmış. Bu ne ya böyle? Her fırsatta önüme çıkıyor. %100 oldu. Şu an var ya böyle bütün dertlerimden kurtulmuş gibi hissediyorum. Yalnız burada iki tane vardı sanki, evet. Ben nereye açayım? Burası daha böyle hani ev varmış burada. Ha, burası da ayrı anahtar istiyor hepsi. Oğlum siz kafayı yemişsiniz ha. Neyse buraya gidelim. Burası da anahtar istiyor. Çok güzel. Burası da istiyor. Vay canına. Vay canına. Yalnız burada önüme çıksa var ya ben ne yaparım değil mi? Yalnız onu keşke almasaydık. Zor duruma düştüğümüzde alsaydık daha iyi olurdu. Bu nereye açıyor? Burayı mı? Ha yok, burayı açıyormuş, tamam. Yalnız 300 milyon tane kapı vardı ha. Bu hangisini açıyor acaba? İnşallah bunu açıyordur. Yok değilmiş. Bana mesaj göndermişler. Tamam bitti. Oğlum şarjım azalıyor, gelme ya. Ben her gün senin şeyine küfür edecek miyim? Konuşamıyorum da. Ben sana küfür etmek zorunda mıyım? Şey de kameranın önüne giriyor parmağım. Joystick'i nereye almışlarsa. Bakalım. Bu bunu açsın hadi. Bunu aç. Allah aşkına bunu aç. Heh, oh be. Lan ne oluyor? Tamam, bozuluyor. Ara sıra olabiliyor. Mobil platformlara şey yapamıyorlar bazen. Kötü olabiliyor. Kabul ediyoruz onu. Yadırgamıyoruz. Destekliyoruz aksine. Şöyle nereye gidelim? Ha şu a vay vay piç, vay vay piç. Hesaplamış bir de. Gördün mü? Nerede çıktı bir de. Neyse. Aç şurayı, aç artık ya. Aç aç Allah aşkına aç aç. Ananı ama onun öyle bir ses getirme. Aha. Exit diyor. Şu an Slenderman anasını getirse de ben kaçacağım. Yemin ediyorum kaçacağım. Çok şükürler olsun ya. Şuradan gidiyorduk değil mi? Aynen burasıydı hatta. Şuradan biraz yukarılara çıkıyordu. Ben öyle hatırlıyorum. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Heh, aynen şurasıymış. Oh be, sonunda kurtulduk. Tamam. Tamam. Evet, bitir oyunu artık, bitir. Lan kurtulduk da bitirsene oyunu. Evet. Efsaneye göre hala yürüyor bizim karakter. Ne diyor bu? Those kids you grandpa played with as child vanishing that evening. Her neyse. Ormanın yakınlarında bir şey olmuş diyor. Ya oğlum ne yazmışsınız ya? Bu 3 paragraf neyin yazısı? Neyse bu <laughs> oyun da bu kadardı. Oynadığımız oyunlar bu kadardı. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.